Evet, bir önceki videoda Kur'an'ın belagat, Kur'an'ın harikulade bir belagate sahip olduğunu söylemişti, anlatmıştı, anlatmıştık, okumuştuk. Şimdi okuyacağımız yerde de belagate dair misaller veriyor. Kur'an'ın az sözle çok mana ifade etme ve sözü tam muhataba göre ve uygun ve düzgün şekilde söyleme sanatına dair örnekler veriyor. Başlayalım. İkinci suret belagatındaki, belagatın tarifini yapmıştık ama belki bilmeyenler vardır hala. Belagat sözü tam muhataba göre uygun, yerli yerinde söyleme ve az sözle çok mana ifade etme sanatına deniyor. Belagatındaki, Kur'an'ın belagatındaki icazı Kur'ani'nin, Kur'an'ın mucizeliğinin hikmetini beş noktada beyan edeceğiz. Birinci nokta, Kur'an'ın nazmında, yani ayetlerinin, cümlelerinin dizilişinde, tertibinde bir cezaleti harika var. Harika bir güzellik var. O nazımdaki, o tertipteki, sıradaki cezalet ve metanet, güzellik ve sağlamlık. İşaratun i'caz. Baştan aşağıya İşaratun i'caz, Bediüzzaman Hazretlerinin Kur'an'ın mucizeliğini anlattığı başka bir kitabı ve eseri. İşaratun i'caz, baştan aşağıya kadar bu cezaletin azmiyeyi, bu sırasındaki, Kur'an'ın ayetlerindeki bu, Kur'an'ın ayetleri arasındaki bu sıranın, tertibin güzelliğini beyan eder. Saatin saniye, dakika, saati sayan ve birbirinin nizamını tekmil eden, birbirinin düzenini tamamlayan neyse, Kur'an-ı Hakîm'in, hikmetli Kur'an'ın her bir cümledeki, heyatındaki, manalarındaki, vaziyetlerindeki, her bir cümledeki manalarındaki, vaziyetlerindeki nazım, düzen ve kelimelerindeki nizam ve cümlelerin birbirine karşı münasebatındaki ve cümlelerin birbirine karşı alakasındaki, birbirine karşı bağlılıklarındaki, birbirine karşı bağlarındaki, alakalarındaki intizamı, düzeni öyle bir tarzda İşarat-ül İ'caz'da ahirine kadar, sonuna kadar beyan edilmiştir, açıklanmıştır. Kim isterse ona bakabilir ve bu nazımdaki, bu sıralamadaki cezaleti harikayı, harika güzelliği bu surette görebilir. Yalnız bir iki misal bir cümlenin hayatındaki, Kur'an'daki bir cümlenin manalarındaki, vaziyetlerindeki nazmı, sırayı, tertibi göstermek için zikredeceğiz. Misal veriyor şimdi. Mesela وَلَاِنْ مَسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِنْ عَذَابِ رَبِّكَ meali ve elbette onlara Rabbin azabından bir esinti, küçük bir esinti dokunacak olsa diye devam ediyor ayet.
Bu cümlede azabı dehşetli göstermek için en azının şiddetle tesirini göstermekle göstermek ister. Demek taklili, azaltmayı ifade edecek. Cümlenin bütün heyetleri de, bütün manaları da, vaziyetleri de bu taklile, bu azaltmaya bakıp ona kuvvet verecek. İşte le'in lafzı teşkiktir. Le'in ise demek. Eğer ise, yani şöyle olsa, şöyle olur ise. Lafzı teşkiktir, şüphelendirmedir. Eğer ki olursa. Şek kıllete bakar, şüphe azlığa bakar. Messe lafzı azıcık dokunmaktır. Yine kılleti, azlığı ifade eder. Nefhatun lafzı, esinti, küçük bir esinti lafzı. Esinti manasına gelen nefhatun lafzı sözü yani maddesi bir kokucuk olup kılleti, yine azlığı ifade ettiği gibi sıygası, yani o harekelemesi bire delalet eder, bire işaret eder. Mastar merre tabiri sarfiyesinde biricik demektir. Kılleti, azlığı ifade eder. Nefhatundaki tenvini tenkiri, o sondaki un sesi azaltması içindir ki, taklili azaltması içindir ki o kadar küçük ki bilinemiyor demektir. Min lafzı, min dendan kelimesi Arapçada. Min lafzı tebi'id içindir. Yani onu az göstermek, bir kısım bir parça manası vermek içindir. Bir parça demektir. Kılleti ifade eder, yine azlığı ifade eder. Azab lafzı nekal, ikaba nispeten nekal çok şiddetli, ibret verici azap demek. İkab ceza demek. Azab lafzı nekal, ikaba nispeten hafif bir nevi cezadır ki kıllete, azlı yine azlığa işaret eder. Rabbike laf, lafzı, Rabbike lafzı, Rabbin lafzı, Kahhar, cebbar, muntakime bedel, yani Cenab-ı Hakk'ın kahredici, zor ile iş yaptıran, intikam alan manasına gelen isimlerine bedel. Yine şefkati ihsas etmekle, hissettirmekle Rabbin lafzı, kılleti, azlığı işaret ediyor. İşte bu kadar kılletteki, bu kadar azlıktaki bir parça azap böyle tesirli ise, ikab-ı ilahi, ilahi ceza ne kadar dehşetli olur kıyas edebilirsiniz diye ifade eder. İşte şu cümlede küçük heyetler nasıl birbirine bakıp yardım eder? Maksadı külliyi, tam maksadı, tam arzuyu her biri kendi lisanıyla, kendi diliyle takviye eder, kuvvetlendirir. Şu misal bir derece lafız ve maksada bakar. İkinci misal, bir misal daha veriyor. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Ve onlara rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak ederler. Allah yolunda harcarlar manasında bir ayet.
Şu cümlenin heyatı, manaları, vaziyetleri, şekilleri, biçimleri sadakanın şeraiti kabulünün, sadakanın kabul şartlarının beşine işaret eder. Birinci şart, sadakaya muhtaç olmamak derecede sadaka vermek ki وَمِمَّا lafzındaki yani şeylerden manasına geliyor. O şeylerden lafzındaki mini, dendan kelimesini tebi, tebi'id ile bir kısım, az bir parça manası vermek ile o şartı ifade eder. İkinci şart, Ali'den alıp veliye vermek değil, belki kendi malından vermektir. Şu şartı razaknahum lafzı ifade ediyor. Onlara rızık olarak verdiğimiz şey lafzı ifade ediyor. Onları rızıklandırdığımız manası ifade ediyor, lafzı ifade ediyor. Size rızık olandan veriniz demektir. Üçüncü şart minnet etmemektir, başa kalkmamaktır. Şu şarta razakna'daki na lafzı işaret eder. Oradaki na lafzı da Arapçada biz zamirinin geçmiş zaman kipi olan dık dik, Türkçedeki dık dik yapan biziz manasındaki geçmiş zaman ekinin Arapçası oluyor. Mesela ateyna verdik, ekelna yedik, ehadna tuttuk gibi. Türkçe'de biz zamirinin geçmiş zaman durumundaki dık dik ilavesine ise biz yaptık ettik manasındaki Arapçadaki geçmiş zaman kelimelerindeki na ilavesi de o oluyor. Razakna rızıklandırdık. Razakna'daki na lafzı işaret eder. Yani ben size rızkı veriyorum. Benim malımdan benim abdime, kuluma vermekte minnetiniz yoktur. Benim malımdan benim kuluma vermekte başa kalkmanız yoktur. Öyle bir hakkınız yoktur. Dördüncü şart, öyle adıma veresin ki nafakasına sarf etsin. Geçimine sarf etsin. Yoksa sefahete, ahlaksızlığa, günahlara sarf edenlere sadaka makbul olmaz. Şu şarta yunfikun lafzı işaret ediyor. İnfak edenler. Allah rızası için vermeye infak ediyor. Allah rızası için vermeye zaten infak deniyor Arapçada. Yunfikun deyince nafakasına sarf edecek adama vermek, Allah'ın rızasına sebep olacak şekilde vermeyi bu kelimeyle ifade ediyor. Sefahete, ahlaksızlığa, günaha sarf edecek adama sadaka vermeye zaten infak, yunfikun diye söylemez demek istiyor burada da Bediüzzaman Hazretleri. Beşinci şart Allah namına vermektir ki razaknahum, onlara rızık olarak verdiğimiz ifade ediyor. Yani mal benimdir, benim namımla vermelisiniz. Şu şartlarla beraber tevsiye de var. Yani genişletme, kapsamlı bir şekilde söyleme de var. Yani sadaka nasıl mal ile olur, ilim ile dahi olur. Kavl ile, fiil ile, söz ile, iş ile, nasihat ile de oluyor. İşte şu aksama, şu kısımlara mimma, o şeylerden lafzındaki ma, şey kelimesi umumiyetle işaret ediyor. Genel manada işaret ediyor.
Hem şu cümlede bizzat işaret ediyor. Çünkü mutlaktır. Umumu, geneli ifade eder. İşte sadaka ifade eden şu kısacık cümlede beş şart ile beraber geniş bir dairesini akla ihsan ediyor. Heyetiyle ihsas ediyor. Manalarıyla, vaziyetleriyle, şekilleriyle hissettiriyor. İşte heyette böyle pek çok nazımlar var. Böyle pek çok düzenler, tertipler var. Kelimatın dahi, kelimelerin dahi birbirine karşı aynen geniş böyle bir daire-i nazmiyesi, böyle bir sıra dairesi var. Sonra kelamların da, sonra sözlerin de var. Mesela Kul huvallahu ehad'de altı cümle var. Üçü müsbet, üçü menfi manası de ki o Allah tektir. Altı mertebeyi tevhidi ispat etmekle beraber, tevhidin altı mertebesini ispat etmekle beraber, şirkin altı envaını, altı türünü reddeder. Her bir cümlesi öteki cümlelere hem delil olur hem netice olur. Çünkü her bir cümlenin iki manası var. Bir mana ile netice olur, bir mana ile de delil olur. Demek Sure-i İhlas'ta, İhlas suresinde otuz Sure İhlas kadar, otuz İhlas suresi kadar muntazam, birbirini, birbirini ispat eder delillerden mürekkep, birbirini ispat eder delillerden teşekkül etmiş, bir araya gelmiş sureler vardır. Mesela Kul huvallah de ki o Allah'tır. لِأَنَّهُ ahad, çünkü o tektir. Yani bu açıklamasını yapıyor. Bu ayetlerde bu manalar da var diyor Bediüzzaman Hazretleri. Kul huvallah de ki o Allah'tır. لِأَنَّهُ ahad, çünkü o tektir. Niye tektir? لِأَنَّهُ samed, çünkü o her şey kendisine muhtaç olan, hiçbir şey kendisine muhtaç olmayandır. لِأَنَّهُ lem yelid, çünkü o doğurmamıştır. لِأَنَّهُ lem yuled, çünkü o doğurulmamıştır. لِأَنَّهُ lem yekun lehu kufuven ahad, çünkü o hiçbir şey kendisine muhtaç olmayandır. Hem وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, hiçbir şey ona denk değildir. Hiçbir şey kendisine muhtaç olmayandır. Hiçbir şey kendisine denk olmayandır. Hiçbir şey kendisine denk olmayandır. لِأَنَّهُ لِأَنَّهُ لَمْ يُولَدْ, çünkü o doğurulmamıştır. لِأَنَّهُ لَمْ يَلِدْ, çünkü o doğurmamıştır. Çünkü o doğurulmamıştır. Çünkü o doğurmamıştır. لِأَنَّهُ samed, çünkü o samettir. Her şey kendisine muhtaç olan, kendisi ise hiçbir şeye muhtaç olmayandır. لِأَنَّهُ ahad, çünkü o tektir. لِأَنَّهُ huvallah, çünkü o Allah'tır. Yani İhlas suresinin kelimeler arasında bile böyle birbirine işaret eden, birbirini tamamlayıp birbirini gerektiren, birbirini ispat eden manalar var demek istiyor. Böyle tefsirini yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. Hem huvallah, o Allah'tır. Fehuve ahad, o tektir. O halde o tektir. Fehuve samed, o halde o samettir. Her şey kendisine muhtaç olan, kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayandır.
Feizen lem yelid, o zaman o halde doğurmamıştır. Feizen lem yuled, o halde doğurulmamıştır. Feizen o zaman lem yekun lehu kufuven ahad, o zaman o hiçbir şey kendisine muhtaç, o hiçbir şey kendisine denk olmayandır. Daha sen buna göre kıyas et. Daha çok misaller var. Daha sen buna göre kıyas et diyor. Yine burada kalalım. Bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.